Meşgule attı.
Müsait değildir herhalde.
Herhalde. Neyse geldik zaten. Tomris teyze, iyi misin?
Hocam bir problem mi var?
Üzgünüm. Size yardımcı olamayacağım.
Nasıl?
Ben sizi yanlış yönlendirmişim. Elimde delil olabilecek hiçbir şey yok.
Hocam siz dalga mı geçiyorsunuz bizle yani? Çelebi mi öğrendi, tehdit mi etti sizi?
Beni meselenizin dışında tutun. Hiçbir şey görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Tomris teyze!
Son sözüm bu.
Tomris teyze! Teyze! Tomris teyze bir açar mısın kapıyı? Tomris teyze! Ne değişti ya birkaç saatte? Tomris teyze ne olur aç. Tomris teyze ne değişti birkaç saatte?
Hadi Rüya, kimseye zorla bir şey yaptıramayız. Hadi gidelim.
Ne bırakacak mıyız öyle?
Ya ne yapalım, başka bir yol bulacağız artık. Hadi. Hadi gel. Hadi.
Rüya. Şimal. Şimal sen biliyor musun ne olup bittiğini? Çelebi tehdit etti.
Neyle tehdit etti peki?
Onu boş verin. Siz sadece şunu bilin. Araştırdığınız kadını Çelebi öğrendi. Her neredeyse şu an onu başka bir yere götürüyor. Biz şimdiki yerini bile bilmiyoruz ki.
Efendim kardeşim.
Ha kardeşim, bu Esin Ece denilen kadının adresini buldum ben.
Tamam oğlum buldun da zamanımız daralıyor. Çelebi öğrenmiş kadını aradığımızı. Kadını adresinden aldıracakmış.
Tamam kardeşim, ben Cemre'nin yanına gidip haber vereceğim sana.
İyi tamam. Hadi.
Teşekkürler Şimal. Görüşürüz. Görüşürüz.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Ha. Ankara'ya gidiyorum. Ufak bir işim var. Halledip geleceğim.
Ne işi?
Ee, hastaneyle ilgili.
Ne zaman gelirsin?
Ee, yarın vakitlice dönmüş olurum. Atlas sana emanet. Gözünün önünden ayırma, olur mu? Bir şey mi var?
Ali'ye ulaşamıyorum markete gittiğinden beri.
Gelir, merak etme.
Ya Çelebi bir şey yaptıysa ya da İskender.
Çelebi anlaşmayı bozmadığımız sürece hiçbir şey yapmaz. Bilmediğim bir şey yapmadın değil mi?
Yok. Yapmadım.
Tamam o zaman. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Ali'm neredesin? Neredesin? Ölüyorum saatlerdir meraktan. İyi misin? Lütfen bu mesajı aldığında beni ara. Çok merak ediyorum seni. Neredesin Ali? Neredesin?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Allah'ım ne olur bir şey olmasın, ne olur. Allah'ım benden al ona ver.
Bu sarnıçtaki yangında Çelebi'nin bir payı olabilir mi?
Bilmiyorum. Yani gerçekten bilmiyorum. Ne söylesem tahmin boyutunda kalır.
Buna bakmam gerekiyor.
Tabii.
Efendim kızım.
Ali hala eve dönmedi.
Telefonla aradı mı? Belki bir yere takılmıştır.
Açmıyor. Kaç saat oldu hala ses seda yok. Ali beni asla habersiz bırakmazdı. Kesin İskender bir şey yaptı.
Sakin ol.
Ya Ali'ye bir şey yaparsa?
Panik yapma. Buradaki işim bitmek üzere. İlk uçakla geleceğim İstanbul'a. Ben sabah erkenden evde olurum. Tek başına hareket etme, beni bekle.
Eğer Ali gerçekten İskender'in elindeyse daha da dikkatli olmamız gerekli. Duydun mu?
Duydum.
Sabah geldiğimde birlikte karar veririz ne yapacağımıza. Tamam mı?
Tamam. Bana bir taksi çağırır mısın? Dışarı çıkacağım. Sen de Atlas'ın yanında kal. Uyanırsa yanında seni görsün.
İskender Bey, Şimal Hanım sizi görmeye gelmiş.
Buraya gönder.
Baş üstüne efendim.
Geçmiş olsun mı geldin?
Ali nerede?
Kendi şoförünü bana mı soruyorsun?
Bize geldiğin günden beri ona ulaşamıyorum. Nerede?
Senin problemin.
Bekle!
Şimal ne yapıyorsun sen?
Ali nerede?
Ya delirdin mi sen?
Nerede?
Ya Ali için bana mı zarar vereceksin?
Nerede? Ne yaptın ona?
Tamam hadi tamam tamam durma hadi. Hadi öldür beni öldür ama Ali'nin yerini asla öğrenemezsin. O da onu tıktığım delikte aç, susuz, inim inim inleyerek geberir.
Eğer ona bir şey yaparsan...
Hiçbir şey yapamazsın. Ben üstüme düşeni yaptım, ben sözümü tuttum. Atlas için gittim Bülent'i hapse attırdım. Ali de bunun bedelini ödediğinde hesabım kapanır.
Eğer ona bir şey yaparsan... Yemin ederim onun yarım bıraktığını ben tamamlarım. Seni öldürürüm, anladın mı? Öldürürüm İskender.
Şimal bu söylediğim benim canım Ali'nin bıçağından daha çok acıttı. Ama durmama yetmez.
Ben buradan çıkar çıkmaz polise gideceğim.
Git. Git bildiğin her şeyi anlat. İskender Ali'yi kaçırmıştı. Ama ben de bütün bildiklerimi anlatırım. Ben de bütün bildiklerimi anlatırım. Mesela beni kimin bıçakladığını. Lütfen git ya, lütfen git. Niye duruyorsun? Gitsene hadi. Hadi niye burada vakit kaybediyorsun?
Ali'yi kaçırdığını değil, Sarnıcı anlatacağım. Sarnıç'taki yangını anlatacağım. Bildiğim her şeyi teker teker anlatacağım.
Yapamazsın.
Yaparım.
Ali için Atlas'tan mı vazgeçeceksin? Ha? Oğlundan mı vazgeçeceksin? Ben de öyle düşünmüştüm. Bak Şimal, eğer Ali'ye zarar vermemi istemiyorsan damarıma basma. Yoksa aç susuz ölmesini bekle.
İskender Ali'yi kaçırdığını itiraf etti.
Ona mı gittin? Hani tek başına hareket etmeyecektin Çiçek, neden böyle yapıyorsun?
Ali diyorum ya, Ali diyorum. Benim canım söz konusu. Sen neden bahsediyorsun? Benim canım, benim Ali'm şu an o pisliğin elinde.
Tamam, tamam, tamam haklısın. Haklısın ama bak, öfkeyle hareket etmenin sana da Ali'ye de hiçbir faydası olmaz.
İskender'in yangında parmağı olduğunu herkese söyleyeceğim.
Hayır, saçmalama, elinde delil yok.
Ali elinde diyorum. Ne yapmamı istiyorsun benden? Öyle elim kolum bağlı bekleyemem.
Panikle ortaya dökülsen ne olacak? Elimizde delil yok. Bütün şansımızı kaybederiz. Ç- Çiçek, duyuyor musun beni?
Buradayım.
Bak, sarnıcı, yangını hepsini unut. Sakın karıştırma. Her şeyi berbat etmekten başka hiçbir işe yaramaz. Ben şimdi havaalanı yolundayım. Birazdan geldiğimde yüz yüze konuşuruz, oldu mu?
Duracak zaman değil, anla.
Yolu mu kaybettin Ali?
Abi yok Rüya Hanım, sahillerde tıkanıyordu. Yedi Kule'ye girdim. Sarnıç hemen aşağıda.
Tam storylik değil mi? Yani.
Gelmedik mi hala?
Mahalleye geldik abla, az kaldı. Hah, Ömer de burada.
Birilerinin keyfi yerinde en azından.
Şimal.
Nerede konuşabiliriz?
Şey isterseniz içeride konuşabilirsiniz.
Hoş geldiniz Tomris Hanım.
Şimal odasında mı?
Çıktı.
Nereye gitti?
Sizden başka kime gideceğimi bilemedim.
İyi ettin kardeşim.
Benim Ali'yi bulmam lazım İskender onu öldürmeden.
Sakin ol. İnsanı öldürmek o kadar kolay mı?
Kolay Rüya. Bunlar için çok kolay. Pusu kurmak bunlarda ataspor olmuş oğlum.
Oğlum orası öyle de yani bu işin doğrusu polise gitmek.
Polis olmaz.
Ya polise gitmek İskender'i daha fazla zıvanadan çıkarabilir.
Elimiz kolumuz bağlı mı bekleyeceğiz?
Beklemeyeceğiz. Beklemek bizim ayağımıza ters. Beklemeyeceğiz de. Kardeşim sen gelmişsin, bize sığınmışsın. Yani ben senin yerinde olsam ne yapardım? Aynı şekilde İskender'i yaka paça alırdım, götürürdüm bir yere, kafasına dayardım silah. Ya senin canın derdim ya Ali'nin canı. Kararını ver, top sende artık.
Şimal hayır. Hayır ne oluyor ya? Saçmalamayın. Ozan sen de bir şey söyler misin? Yani orman kanunuyla mı halledeceğiz bu meseleyi?
Kardeşim, Rüya haklı. Böyle kısasa kısasla olmaz bu iş.
Ne olmaz lan? Niye olmasın ki? Adamlar hak hukuk mu tanıyorlar oğlum? Kafalarına göre at koşturuyorlar işte.
Ya oğlum onlar katil olabilir, onlar düzenbaz olabilir ama biz böyle insanlar değiliz kardeşim, tamam mı? Bizim başka bir yol bulmamız lazım ya.
Kesinlikle. En doğrusu polise gitmek.
Ya polis olmaz diyorum. Polisten başka yol yok mu? Neyse ya. Tamam. Ben gelmedim farz edin.
Şimal dur.
Ne?
Senin düşmanın değiliz. Bir oturalım konuşalım. Düşünelim karar veririz.
Ben polise gidemem.
Korkma.
Korkmuyorum ya. Gidemem polise diyorum işte, üstüme gelme.
Kardeşim şöyle yapalım. Anlıyorum seni yani. Belki polise gidersen İskender duyar diye çekiniyorsun. Şöyle bir şey yapalım. Bizim bir tanıdığımız var Korkut Başkomiser. Ona haber verelim. Kayıtsız kuyutsuz hani bir şey yapılabilir mi? O kanalı zorlayalım ha. Ne dersin?
Bak hatta şöyle yapalım. Biz bir yerden duymuşuz gibi çıtlatırız. Onun sonucuna göre de hareket ederiz. Ha?
Ha. Ne diyorsun? Oluru var mı?
Olur.
Gel.
Sen bu çocuğa aşık mısın?
Ömer'e mi?
Ömer'e. Vay be. O günleri de gördüm sonunda.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Bilmeyecek ne var? Hep aşka inanmamakla övünüyordun. Meğer bir felaket lazımmış aşık olman için.
Komiserim, kulağımıza çalınan duyumlar bu yönde işte. Ali'yi İskender'in kaçırdı.
Elinizde bir delil, tanık falan var mı?
Yok komiserim.
Götürüldüğü yere dair bir tahmin?
Ee, öyle bir tahmin yok da komiserim şöyle bir şey var. Evin işlerini halledeceğim diye dışarı çıkmış, sonrasında da haber alamamışlar. Yani bu durumda yapabileceğimiz bir şey var mı peki?
Kayıp ihbarı için kırk sekiz saat lazım. O daha da olmamış. Hem ne çalıştığı yerden ne yakınlarından herhangi bir şikayet var. Yani beklemek lazım. Hem İskender Kaya Bey ile Ali'yi niye kaçırsın?
Komiserim orası biraz karışık. Orada görüş mesafesi biraz dar. Ee, eyvallah. Sonra haberleşiriz.
İyi günler amirim.
Size de.
Bu adamı kaldıracağız. Ya güzellikle konuşacak ya da zorla konuşturacağız bir şekilde.
Ya canım benim, sen ben olsak tamam diyeceğim de burada başka birinin hayatı söz konusu ya. Hadi diyelim ki işler boka sardı. Böyle bir vebalin altına giremeyiz ki Ömer.
Ya birader tamam doğru söylüyorsun da kız gelmiş bizim kapımıza sığınmış. Hadi başka kapıya mı git diyelim.
Ya demeyeceğiz tabii ki.
O zaman elimizi taşın altına sokacağız birader. Yeter oğlum bunların yapıp yapıp yanına kar kalması be. Bir şekilde baskı kurmamız lazım. Yani yaptığı bokların ortaya çıkacağından korkarsa o zaman maç döner.
Baskı kurmanın başka bir yolu var kardeşim.
Ne peki?
Çok ilginç şeyler var değil mi? Ben de ilk geldiğimde baka kalmıştım.
İlk ne zaman geldin?
Yangından sonra.
Yangından bugüne ne kadar zaman geçti?
Bir aydan fazla.
Kırk gün. Ben tek tek saydım. Hiç düşündün mü? Onları, orada ölenleri. Çiçeği mesela.
Sen beni neyle suçluyorsun?
Hiçbir şeyle. Ama sonuçta olan hep ölene oluyor. Sen bir de bunu yaşarken ölenlere sor. Ne dedi?
Ali'yi kaçırdığını herkese duyuracağız.
Haber yapacağız.
Arkadaşlar siz beni dinlemediniz galiba.
Şimal, biz seni dinledik ama şimdi sıra sende.
Ali'yi kurtarmanın tek yolu alenen İskender'i suçlamak.
Ya bu adam Çiçeği itti. Ali'yi kaçırdı. Biz de dağın dağın üstüne gideceğiz, baskı yaratacağız, korkutmaya çalışacağız yani onu.
Ya da?
Ya da İskender'in ekmeğine yağ süreceğiz, öylece bekleyeceğiz.
Ben bekleyemem.
Bak, eğer haberi yapabilirsek Ali'nin kaçırılması sadece bizim değil, kamuoyunun da meselesi olur.
Yani o da Ali'ye zarar verirse milletin kendini suçlayacağını anlar.
Bu yüzden sen bize açık açık söyle. Bu haberi yapmamıza izin veriyor musun, vermiyor musun?
En doğrusu bu. Bırakalım onlar korksun ya. Biz susarsak, korkarsak asıl o zaman Ali'yi kaybederiz.
Ne diyorsun?
Kim yayınlar ki bu haberi?
Şimal sen tamam de, orası bizde.
Söz. Ama sen ne diyorsun işte o önemli.
Tamam.
En doğrusu bu.
Efendim?
Neredesin sen? Arıyorum arıyorum açmıyorsun.
Yedi Kule'de Rüya'nın yanındayım.
Ben de o taraflardayım. Bir işim var. Bekle beni, dönüşte seni de alayım.
Tamam. Haberi ne zaman yapacaksınız?
Hemen harekete geçeriz ya. Merak etme.
Benim başka çarem yok.
Hayır, beni hala Şimal sanıyorlar.
Sen arabaya binerken onlar apar topar nereye gittiler peki?
Bilmiyorum.
Bana doğruyu söylüyorsun değil mi?
Evet. Ee, şimdi sen söyle bakalım. Var mı bir planın? Nasıl kurtaracağız Ali'yi?
Düşünüyorum, bulacağım. Bir kez olsun bana güven lütfen.
Biz seninle birbirimize güvenemeyiz Tomris Hanım. Sevdiklerimiz bir değil bir kere. Sen Atlas'ı düşünüyorsun, ben Ali'yi. Sen Şimal olarak kalmamı istiyorsun. Ben eski hayatımı istiyorum.
Biraz sabredersen eski hayatına, yüzüne kavuşacaksın.
Birbirimizi kandırmayalım. Eğer Ali'yi biri kurtaracaksa o benim. Acısını da biri yaşayacaksa ben yaşayacağım. Şu hayatta ben öldüm diye ölen bir Ali'm varmış. Başka da kimse yokmuş.
Haber çıktı mı Rüya?
İnternetten çıkacak, basılı da çıkacağız.
Ne zaman Rüya, ne zaman?
Bir dakika. E, baskı ne zamana yetişir?
Sabaha yetişir.
Sabah mı?
Az sabır Şimal.
Sizin için söylemesi kolay tabii. Hiçbiriniz benim yerimde değilsiniz.
Şimal peki Ali neden senin için bu kadar önemli?
Doğru tabii. Sen Çiçeği bile unutmuş birisin. Benim Çiçeğe borçlu hissetmemi, Ali'yi önemsememi asla anlayamazsın.
Ne oldu?
Ben Çiçeği düşünmüyormuşum ya. Ben yani ben Çiçeği düşünmüyormuşum. Taksi! Hadi Ömer yürü, oyalanma.
Tamam yürüyorum zaten.
Bu haber sabah yetişecek, tamam mı?
Tamam ta halledeceğiz tamam.
Ali nasıl?
Bilmem. Bana neden Ali'yi soruyorsun Şimal?
Bana oynama, Ali nasıl?
Keşke bilsem. Ha ama içindeki sesi soracak olursan... dağılacak nefesi vardır, merak etme.
Lütfen, lütfen sana yalvarıyorum, onu bırak.
Yalvarmak için geç kaldın. Şimal neden senin için yalvarıyor lan? Ha? Neden? Cevap versene. Gerçeği öğrenene kadar seni öldürmeyeceğim.